Oh, okay ah! Vay. Ay! Ay ay! <laughs> Şekilden sürgünü lan Getir o sakızı. Sakız ah. Sakızı getir. <laughs> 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 oğlum. Diyor, kızı, biraz gül bakalım şu televizyona. <gülüyor> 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 söyle bakayım kandıramazsın beni. Eren hadi kandıramazsın beni. Hadi gel söyleyelim şu söyle. şarkıyı söyleyelim gel. Adı adı. Sakızı çıkart da gel yanıma söyleyelim. Gel benim yanıma. Yok. Sen mi yaptın siyah beyaz? Hı -hı. Kandıramazsın, Hı. Beni. Hı. Be ben kalayı, kandıramazsın beni. Çıkart sakızı be oğlum. Ver kolaya ver sakızı. Kandıramazsın beni. Gel Hadi şampiyon Fenerbahçe'de gel, gel, Eren. Ben kötüyüm sen iyi. Kandıramazsın beni. beni. Ben kötüyüm sen iyi. Ben Sen iyi misin? Dudu'yu söyle Dudu'yu. <laughs> Hadi söyle de dinleyelim orada. Şimdi demin söyledin şimdi s. Ne? Bu da sini de <laughs> Güzel Abi, uçacaksını da söyle, uçacaksın. Güzel <laughs> ha, uçacaksın şöyle uçacaksın. ha, ne oldu? Şş, uçacaksın şöyle lan. <laughs> bir tane de küfür et bir tane. Et et kızmayacaklar et bir tane et. Hadi et. Ya. Bir tane ettir. Bir kere et, bir tane. <laughs> hadi bir tane al Tamam, hadi bir kere. Son bir defa. Yavşak cimbom değil, Hadi bir şarkı söyle de orada Şimdi dinleyelim. Orda, bak, televizyonda. Hadi şey söyle, bağırarak söyle. 3-4 saat, sen, hadi. Bağırarak. Bağırarak. Bağır. Bağır, bağır, <laughs> Dudu'yu söyle, söyle bir de. Sen o yalancı sensin. Zalim, zalim. Zalimi söyle. O o. Pi pi bi O pi pi bi. Tatlım. O Ne diyor lan? Tertemiz o da biliyor. <laughs> 哎，这个这个怎么磨刀？Oh.